Mesele bizim Rabbimizden Arakayı kesmemizdir. Rabbimizden küs ve darılmamamızdır. Rabbimizden yüz çevirmememizdir. Rabbimizden ayrılmamamızdır. Buna karşılık Allah'tan nasıl bir karşılık alırız sonuç olarak eğer ondan küsersek bu durumda o da bizden küser. eğer biz ona darılır, ondan yüz çevirirsek, alakayı kesersek, onu zikretmeyi kesersek, aynı karşılık mı oluruz? Keser, o da keser buyurdu. Onun için beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bana şükredin, nankörlerden olmayın buyurdu. Onu zikretmeyince Evet, ...nankör olmuş oluyoruz... ...çünkü onu zikretmeyince onu unutmuş oluyoruz... ...bizim sahibimiz olduğunu... ...bizi varlıkta tutanın o olduğunu... ...yaratanın o olduğunu... ...her anda bir muamelede bulunduğunu... ...her anda bize... ...rahmet ettiğini... ...ikram ettiğini unutursak ...nankörlerden olmuş oluruz... Evet, ...beni... ...zikret buyurdu... ...zikretmeyi kesince onu unutunca kendi kendimize zulmetmiş olur. Allah ile aramızdaki bağı koparmış oluruz. Onun için her gün yatmadan önce kalkınca, uyanınca ilk yapmamız gereken şey Rabbimizi zikretmektir. Yatmadan önce kim olduğumuzu hatırlamamız gerekir. Kimim ben? Nereden geldim? Nereye geldim? Rabbim beni neden yarattı? Benim üzerimdeki muradı nedir? Benden ne istiyor? Ne yapmam gerekir? Nasıl yapmam gerekir? Ben kim? Her evet, sorusuna cevap verip kendini kendisine hatırlatması gerekir. Kendi kendisiyle olan alakasını kesmemesi, kesmemesi gerekir. Kendini unutunca, hatırlamayınca kendi kendisiyle olan ilgisini kesmiştir, alakasını kesmiştir. Kendi Allah'ın nefreti ruhla bağını kesmiştir. Kesince ne olur? Kesince zahiri olarak yaşıyor gibi görünüyor ama o bir ölü. Ölmüştür. Uykudan zahiri olarak uyku uyanmış ama manevi olarak uyuyor. Kendinde değildir. Rabbiyle olmayan kendisiyle olamaz.